Kot pantolonunu sıcak suda yıka. Yıkamayı başka kıyafetlerle paylaştırma. Kumaş yumuşatıcısı kullanma. Önden yüklemeli çamaşır makinesi üst yüklemeliden daha etkili olabilir çünkü yuvarlanma hareketi kumaşı daraltan şeydir. Evde önden yüklemeli makinen yoksa mahallendeki çamaşırhanedekini dene. Kot pantolonunu tersten yıka. Kotun daha az yıpranmasını sağlar. Bu yöntem önceden çektirilmiş kot pantolonlar ve sentetik kumaş içeren kot pantolonlarda pek işe yaramaz. Bunun yerine kot pantolonunu bir kova sıcak suda da ıslatabilirsin. Kot pantolonu suya daldır. Kot pantolonu tamamen suya batırmak için tahta bir kaşık kullan. Su soğuduktan sonra kotu kıvırarak suyunu sık. Kot pantolonu kurutucuya at. En sıcak ayarda kurut. Kurutma süresini mümkün olduğunca uzun tut. Önce etiketini oku. Kurutucuda kurutma diyorsa kurutucuda çok küçülme riskiyle karşı karşıya kalırsın. Eğer durum böyleyse havada kurut. Kot pantolonu dene. Kot pantolonun en azından biraz daha dar hissi verecektir. Giyerken yürüyüp koşabildiğinden emin ol. Bu yöntemin kalıcı olmadığını bil. Giydikçe önceki, rahat haline geri dönecektir. Her yıkama ve sıcak kurutmayla kotunun gücü azalır ve görüntüsü bozulur. Bu yöntemi fazla kullanmaktan kaçın. Kot pantolonunu kaynat. Bu adım isteğe bağlıdır ancak daraltması zor olan kot pantolonlarda kullanışlıdır. Kot pantolonunun sığabileceği kadar büyük ve temiz bir tencere kullan. Tencereyi su ile doldur ve suyu kaynat. Tencereyi düzenli bir şekilde izle. Gerekirse su ekle. Su kaynayınca yavaş yavaş kaynaması için ateşi kıs. Tencerenin kapağını kapat ve yirmi ila otuz dakika daha kaynatmaya devam et. Kot pantolonunu ters giyip dene. Giydiğin zamanki gibi durması için düğmelerini ilikle ya da fermuarını çek. Aynanın önünde dikil. Kot pantolonun daha rahat oturmasını istediğin bölgeleri işaretle. Kot pantolonunun tersini çevirdiğinde tersindeki sol bacağının düzündeki sağ bacağın olduğunu unutma. Kumaşı A kısmından ve iç dikişten aşağıya doğru tuttur. Yeni iç dikişin ortalanması için iç dikişi tutturulmuş kısmın kenarında tut. Dikiş makineni makineye zarar vermeden her bir iğnenin üzerinden yönlendirebilmen için yatay olarak iğnele. Hareket ederken veya kot pantolonu tutarken bacağına batmaması için çengelli iğne kullan. En düzgün sonucu elde etmek için fazla kumaşı tüm iç dikiş boyunca düzgün bir eğriyle tutturarak tamamen yeni bir iç dikiş oluştur.
Simetriyi kontrol et. İç dikişten yeni işaretlenmiş kenara orijinal dikişe kadar ölç. Yeni iç dikişten paçanın altına kadar tekrar ölç. Yeni iç dikişi işaretleyen her bir iğne için aynı işlemi tekrarla. Tam olarak örtüşmüyorlarsa daha küçük paçanın boyutu daha büyüğüyle eşleşmesi için daha içerideki çizgiyi daha dışarıya doğru ayarla. Ölçerken iğneli dikişlerinin düz olmasına dikkat et. Ölçerken işaretle. Bir kalem ya da terzi tebeşiri kullan. İstediğin gibi olduğu zaman pantolonu çıkar. Dikiş makinesini kur. Kot kumaşı için uygun ip ve kot kumaşı dikimi için uygun bir iğne kullan. Makineyi çalıştır. Eğer daha önce hiç dikiş makinesi kullanmadıysan bir alıştırma kumaşında, tercihen kot kumaşı, birkaç dikiş dik. Makinenin ne kadar hızlı diktiğini bilmen ve asıl projene başlayınca her şeyin yolunda gideceğinden emin olman gerekir. Bu adımda overlock makinesi önerilmez. A'dan başla. Kot pantolonu mümkün olduğunca düz ve tamamen bir arada tut. Önce oturup oturmadığını test etmek için sökmesi kolay olan bir teyel dikişi dene. Dikişi sabitlemeye başladığında geri dikiş koluna bir anlığına bas. Dikmeye devam et. Eklediğin iğneler ve işaretlerin çizgisi boyunca düzgün bir eğri şeklinde dikiş yap. Esasında yeni bir dikiş oluşturuyorsun. Aşağıya doğru ilerlerken çizgini düz tutmaya çalış. İspanyol paçayı küçültüyorsan uca doğru ilerledikçe fazla kot kumaşını artırmayı hedefle. İpliği sabitle. En aşağıda ulaştığında dikişini sabitlemek için geri dikiş koluna bir anlığına bas. Dikişini sabitledikten sonra aynı işlemi diğer paçada tekrarla. İğneleri çıkar. Onlarına kabına koy. Çok sayıda iğne kullandıysan hiçbirini unutmamaya dikkat et. Kot pantolonu üstünde dene. Düz tarafını çevir. Her bir dikişi kusur var mı diye incele. Yürümeyi, koşmayı, diz çökmeyi ve kot pantolonla yapabileceğin diğer hareketleri yapmayı dene. Yeni dikişi bitir. Bunu yapmadan önce kot pantolonun tersini çevir. Fazlalıkları kesmek için keskin kumaş makası kullan. Makas bıçakları ve yeni dikişler arasında bir virgül beş ila iki santim kadar pay bırak. Kot kumaşı saçaklandığı için yeni dikişi eğer varsa bir overlock makinesiyle sabitle. Orantısız veya dar görünüyorsa dikişleri sök ve baştan başla. A kısmında potluk fark edersen pek endişelenme. Giyildiğinde oturacak ve çoğu kot pantolonlarda fark edilmeyecektir.
Orta kemer halkasını sök. Bunu kot pantolonunun arka ortasından kesmek için dikkatli bir şekilde keskin kumaş makası kullan. Onu bir kenara koy ve orada kalsın. Tadilatı bitirdikten sonra onu yerine dikmen gerekecek. Ortasından işaret çiz. Kemer halkasının daha önce kapladığı yere dik bir çizgi çiz. İşareti elinden geldiği kadar düz çiz. İstersen bir cetvel veya başka bir düz kenar kullan. Kot pantolonunun tersini üstünde dene. Giyerken olduğu gibi durması için pantolonun düğmelerini ilikle ya da fermuarını çek. Bir aynanın önünde dikil. Ne kadar kumaş çıkarman gerektiğini işaretle. Kumaşı belin arkasından tuttur. Nefes almak için yeterli yer bırakmaya dikkat et. Bel bandında birleştirdiğin kenarları işaretlemek için tebeşir veya kalem kullan. Bu noktada işaretlerinin düz olması gerekmez. İşaretlerinin görebileceğin kadar görünür olmasına ve pantolonun düzünü çevirdikten sonra işlemi tamamlayabilecek kadar uzun olmasına dikkat et. Kot pantolonu çıkar ve çıkarılması gereken genişliği ölç. Düğmeleri veya fermuarı aç. Pantolonu ters tutmaya devam et. Tadilatı bitirdikten sonra dış kısmının profesyonel görünmesini sağlar. Ortadaki işaretten itibaren çıkarılması gereken alanın yarısını ölç. O noktayı işaretlemek için tebeşir veya kalem kullan. Diğer tarafta da aynısını yap. Örneğin, beş santim çıkarman gerekiyorsa ortanın her iki tarafına da iki virgül beş santim sonra işaret koyacaksın. Çıkarılacak üçgeni işaretle. Bel bandının arka üstünden başlayarak üçgen şekilli bir form izle. Uzunluğu yaklaşık yedi virgül beş ila on santim arası olmalıdır. Bunu orta işaretin iki tarafındaki işaretlere bağla. Bunu ya terzi tebeşirinle ya da kaleminle yap. Üçgenin uzunluğu yaptığın tadilata bağlı olarak daha uzun ya da daha kısa olabilir. Birkaç dikişi sök. Bel bandının eteğin üst kısmıyla buluştuğu alan olacaktır, bel bandının tam altındaki alan. Üçgenin her iki tarafından yaklaşık iki virgül beş ila beş santim yırt. Dikme işleminin daha sorunsuz olmasını sağlar. Bel bandını kes. Makasını orta işarete yerleştir ve tüm bandı ikiye ayır. Muhtemelen etiketi de keseceksin. Sana engel olursa onu çıkarmaktan çekinme.
Ortadaki dikişi yırt. Bu adım için dikiş sökücünü kullan. Belden üçgenin altına kadar olan ortadaki dikişleri dikkatli bir şekilde kaldır. Üçgenin altına ulaşınca daha fazla sökülmeyi önlemek için geri kalan iplikleri düğümle. Yeni dikişi sabitle. Yırtık alanları yatay bir şekilde tut. Tebeşirle yaptığın üçgen çizgilerini hizaya getir. Ya çengelli iğne ya da toplu iğne kullan. Dikerken kolayca çıkarabilmen için iğnelerini yatay bir şekilde yerleştir. Sabitlerken üçgen çizgilerinin ve yırtık kenarların eşleşmeye devam etmesine dikkat et. A'dan başla. Kot pantolonu mümkün olduğunca düz ve tam olarak bir arada tut. İlk önce oturup oturmadığını test etmek için çıkarması kolay bir teyel dikişi dene. Dikişini sabitlemeye başladığında geri dikiş koluna bir anlığına bas. Dikmeye devam et. Küçük bir alanda çalıştığın için makinendeki en yavaş ayarı kullan. Kot pantolonu A'dan eteğin üst kısmına doğru hareket ettir. İğnelere geldiğin zaman onları çıkar. Eteğin üst kısmına geldiğinde ipliğe düğüm at. Yeni dikişini bitir. Kenarlardan çıkan fazlalıkları kesmek için kumaş makası kullan. En az bir ila iki santim pay bırak. Overlock makinen varsa kot kumaşının saçaklanmasını önlemek için dikişi onunla sabitle. Overlock makinen yoksa dikiş makinendeki zikzak dikişini kullan. Asimetri var mı diye bak ve dikişi sabitle. Dikişlerin düz tarafını çevir. Hangi cebin merkezdeki dikişten daha uzakta olduğunu işaretle. Tekrar kot pantolonun tersini çevir. Merkezden daha uzakta olan cep yönünde git. Gerekirse yerine sabitle. Dikişi bu yönde ütüle. İğneyi ve yağ iğneleri çıkar. İkinci bir dikiş hattı ekle. Yeni dikilmiş alanın tekrar düzünü çevir. Yeni dikişe içeriden dokun. Dikişin kenarını dikiş makinesinin iğnesinin altına yerleştir. Bu yaklaşık sıfır virgül elli ila bir virgül elli santim arasında olmalıdır. Bel bandının hemen altındaki, hala ayrık olan alandan başla. A doğru ilerle. İpliğe düğüm at. Bel bandını iğnele ve bitir. Doğru tarafların birbirine bakması için bel bandının her iki tarafını da bük. Onları, orta noktanın her iki tarafına yaptığın işaretlerden iğnele.
Bu yeni dikişinin olacağı yerdir. Bel bandını dikiş makinesinin iğnesinin altına yerleştir. Bel bandının altından başla. Üstüne doğru ilerle. Diktikçe iğneleri çıkar. İğnelenmiş alanın ortadaki dikişle aynı hizada olmasına dikkat et. Hizalanmazsa iğnelerini tekrar ayarla. Hizalanırsa bel bandının altını eteğin üst kısmına iğnele. Kemer köprüsünü tekrar tak. Kemer köprüsünün tepesindeki üst dikişi bel bandının üst dikişiyle hizala. Onları birbirine iğnele. Altı içinde aynısını yap. Kemer köprüsünün üstünü dikiş makinesinin iğnesinin altına yerleştir. Üstü boydan boya düz bir şekilde dik. Altı içinde aynısını yap. İğneleri çıkar. Bel bandını kaynat. Bir çamaşır leğenine, lavaboya veya kovaya kaynar su dök. Sadece bel bandını büyük bir tahta kaşık kullanarak suya daldır. Bu kısmı on ila on beş dakika boyunca suda tut. Kot pantolonu sıcak sudan çıkar. Paçalardan yukarıya doğru çek veya tahta kaşığı kullan. Ellerini yakma konusunda endişeliysen lastik eldiven giy. Kot pantolonu kurut. Bel bandını bir havluya sık. Kurutucuya at. Yüksek sıcaklıkta kurut. Bel geçici olarak çekecektir.